Herkese merhabalar, Lezzet Sitem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan herkesin kolayca yapabileceği çok pratik bir yöntemle yumuşacık kat kat unlu kete tarifi hazırladım. Kahvaltılarınıza, çay saatlerinize kolayca yapabilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimin malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyorum ve tarifimizin yapımına geçiyorum. Hamuru için yoğurma kabına 2 su bardağı ılık süt, kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitredir. 3 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket instant kuru mayayı ekliyoruz. Maya eriyene kadar karıştıralım. Sonra yarım su bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta beyazı, sarıları ketenin üzerine sürmek için ayıralım. 1 tepeli tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve karıştıralım. Üzerine kontrollü un ekliyorum. Ben toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Önce unun bir miktarını ekliyoruz ve bir kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra birazcık daha un ekliyoruz. Kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Hamur ağırlaşınca kaşığımızı bırakıyoruz. Kalan unu da ekliyorum. Elimle hamuru katlama ve yumruklama yöntemiyle güzelce yoğurup toparlıyorum. Hamurumuz orta yumuşaklıkta parlak güzel bir hamur olacak. Hamuru güzelce yoğurdum ve bu kıvamda gördüğünüz gibi. Sonra hamuru beze şekline getirdim. Üzerini kapatıyorum. Mayalanması için ılık ortamda bekletiyoruz. Hamurumuz mayalanırken aralarına süreceğimiz unu içi hazırlıyorum. 125 gram tereyağı tavada eritiyoruz. Üzerine yarım çay bardağından birazcık fazla sıvı yağ ekliyoruz. 1 su bardağı buğday unu ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz ilave edip karıştırarak unu kavuruyoruz. Sütlü kahve rengine dönünce ocaktan alıp bir kenarda bekletiyoruz. Hamurumuz ılık ortamda 45 dakikada mayalanıp 3 katına çıkmış gördüğünüz gibi. Bir hamur kartıyla maya kokusunun çıkması için hamurumuzun havasını alıyorum.
Sonra un serptiğim tezgah üzerine hamurumuzu alıyoruz. Birazcık elimle hamuru toparlıyorum. Daha sonra iki eşit parçaya bölüyorum. İki tane büyük beze yapıyoruz. Açmak için bezenin birini alıyorum. Elimle birazcık genişletiyorum. Bir oklava veya merdane ile hafif un serperek fırın tepsisi büyüklüğünde dikdörtgen şeklinde kolayca açıyorum. Dikdörtgen şeklinde tepsi büyüklüğüne getirdiğimiz, açtığımız yufkanın üzerine kavrulmuş unlu yağımızdan yarısını gezdirerek döküyorum. Ve her tarafına bir kaşıkla güzelce sürüyoruz. Yan kısımlarını bir parmak genişliğinde katlıyorum. Açtığımız hamurun ön kısımdan sarmaya başlıyoruz. Sonuna kadar güzelce sarıyoruz. Bu şekilde sararak rulo yapıyorum. Hafif un serptiğim tepsiye alıyoruz ve buzdolabının alt bölümünde yağın donması için birazcık bekletiyoruz. Ve diğer bezenin açma işlemine geçiyoruz. Önce tezgaha hafif un serpiyorum. Bezeyi elimizle biraz genişletip dikdörtgen fırın tepsisi büyüklüğünde açıyoruz. Üzerine kalan kavrulmuş unlu yağın hepsini sürüyorum. İki yanları bir parmak genişliğinde katlıyorum. Sararak rulo yapıyoruz. Tepsinin içerisine alıyoruz ve buzdolabının alt bölümünde donması için bekletiyoruz. İlk hazırladığım rulomuz donduğu için tahtanın üzerine alıyorum. Bir bıçakla ortalama 4 parmak genişliğinde 6 tane parçaya kesiyorum. Orta büyüklükte kete oluyor. Daha küçük ve daha ince olmasını isterseniz 8 parçaya da kesebilirsiniz. Kestiğim parçaların açık olan kısımlarını ortaya büzerek birleştiriyorum. Üzerine bastırıyorum. Elimle genişleterek inceltiyorum ve ketemizin formunu veriyoruz.
İsterseniz üzerinin muntazam olması için bir merdane ile de genişletebilirsiniz. 6 tane ketemizi hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye aralıklarla yerleştirdim. İnce bir kete olmasını isterseniz biraz daha inceltebilirsiniz. Tepsinin üzerine temiz bir bezle kapatıyorum ve tepsi mayası için bir 15 dakika bekletiyoruz. İkinci rulo hamuru da buzdolabından çıkardım. Tahtanın üzerine aldım. Ortalama 4 parmak genişliğinde 6 parçaya kestim. Açık olan kısımlarını ortaya büzerek birleştirdim. Üzerine bastırıp düzleştirdim. Sonra istediğim büyüklükte genişletiyorum. Ketenin formunu verip tepsiye aralıklarla yerleştiriyorum. Üzerini örtüp tepsi mayası için bir 15 dakika bekletiyoruz. Birinci tepsimiz gördüğünüz gibi tepsi mayası gelmiş. Üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısına bir tatlı kaşığı süt ekleyip karıştıralım. Sonra ketenin üzerine her tarafına fırçayla yumurta sarılarını sürelim. Üzerini süslemek için susam ve çörek otu serpiyorum. İsterseniz kullanmaya da bilirsiniz. Ben birkaç tanesine kullanmadım. Birinci tepsimizi pişirmek için önceden ısınan 190-200 derece alt üst ayar fırına gönderiyorum. Altı üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Ketemiz pişerken diğer ikinci tepsimizin de tepsi mayası gelmiş. Üzerine yumurta sarılarını sürüyoruz. Süslemek için çörek otu ve susam karıştırıp orta kısımlara serpiyorum. İlk tepsi piştikten sonra ikinci tepsiyi de fırına veriyorum. Altı üzeri kızarana kadar ortalama 25-30 dakikada pişiriyoruz. Süreye takılmıyoruz. Her fırın farklı pişirir. Kendi fırınınıza göre kontrollü olarak pişirin. İkinci tepsimiz de pişti. Güzelce gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Tam 12 tane kete çıkardım. İsterseniz daha fazla da çıkarabilirsiniz. Ketelerimizin dokusu pamuk gibi yumuşacık ve inanılmaz lezzetli. Soğumasını beklemeden ketemizi bölüyorum.
İç dokusu da kat kat gördüğünüz gibi. Hemen bayatlamayan bir kete tarifi. Kolay yöntemle yumuşacık kat kat unlu kete tarifini denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.